Anladım Türkan Hanım. Tabii hiç sorun değil. Ben şimdi Doruk Bey'in yanındayım zaten. İletiyorum ona hemen.
Kusura bakmayın. Ben zaten telafi ederim bugünü.
Hiç sorun değil. Siz iyi misiniz? Sesiniz çok kötü, her şey yolunda mı? Türkan Hanım iyi misiniz? Yapabileceğim bir şey varsa söyleyin.
Yok yok. Allah razı olsun sizden. Ama bizim için kimsenin yapabileceği bir şey yok. Doruk Bey de çok sağ olsun. Selamlar söyleyin.
İyi günler. Kadın bayağı kötüydü. Ses falan gitmiş.
Zeynep'le ilgili bir şey değil herhalde.
Yok, Ozan'la Zeynep meselesi olduğunu sanmam. Dün akşam itibariyle öyle bir mesele kalmadı zaten. Her şey yolunda. Kocası falan herhalde. Klasik.
Bence o mesele kapanmadı.
Anlamadım.
Ozan'la Zeynep meselesi diyorum, kapanmadı. Yani en azından benim için. O ikisini her yan yana gördüğümde bir şeyler oluyor. Küçücük, anlık. Ama aşık bir çifte yakışmayan şeyler. Kulağa tuhaf geldiğinin farkındayım.
Hı hı.
Ama benim bu ilişkiyle ilgili şüphelerim var.
Şüphe mi, temenni mi? Lansmanda ister istemez gözüm size takılınca her baktığımda siz de ona bakıyordunuz. Sanki aranızda bir elektrik varmış gibi. Affedersiniz, öyle demek istemedim aslında.
Pınar, ben buraya saçma sapan elektrik işleri için gelmedim. Senin o dediğin kafası rahat romantiklerin işi. Benim bir derdim var. Böyle aşkla meşle, elektrikle kaybedecek zamanım yok.
Daha kaç gece kalırsın ki abi burada? Ha?
Ne oldu kız? Bir gece kaldım diye zoruna mı gitti hemen ha?
Ha yok. Sen bir daha zor inersin aşağı.
Bana bak lan, yandan yandan konuşup durma, beni çıldırtma burada, anladın mı?
Ama oğlum sen de hep böyle yapıyorsun höt höt. Ya ne olacak bunun sonu? Ve bak bak sonunda kendi oğlun küstü sana, kovdu seni. Git baba dedi.
Anne oğlumu bana karşı kışkırtıyorlar.
Ben aşağıda olacaktım. Ben mani olurdum sana. Ben torunumun önüne siper olurdum be oğlum.
Ya anne bak, ben İpek'e söyledim, dedim ki bak yalan söylersen, yalanını yakalarsan bacaklarını kırarım dedim ona ben.
Ya. Onu yapamamışsın işte abi. Ha? Zeynep'le Kadir abi siper olmuş. Kusura bakma ama ben bütün gece dün yeğenimi avuttum aşağıda. Ha, bence sen şuraya yatağın belli. Bir daha zor inersin aşağı.
Ya demek öyle el kızını elin garibini dövmeye benzemez kendi kızını dövmek. Bak yazıyorum şuraya, sana bir daha baba demeyecek. Yüzüne bakmayacak senin.
Ya niye yangına körükle gidiyorsun kız? Ha? Etle tırnak onlar. Baba kız. Baba o. Döver de sever de.
Aa, anne ah. Zaten hep böyle öğrettiniz bize. Başımıza ne geldiyse siz böyle öğrettiniz diye geldi zaten.
Bak son zamanlarda sana bir haller oldu. Böyle bir değiştin ha. Bu süs püs ha ne oluyor? Yani gözüm tutmuyor son zamanlarda seni. Çekil.
Sen daha dur anne. Daha dur. Mesut olacağım ben. Mesut. Yok.
Yok kapanmıyor işte. Nasıl gideceğim ben böyle okula?
Ne diyeceğim arkadaşlarıma? Ya bir tane var mı benim gibi baba dayağı yiyen?
Tamam kızım sen de gitme o zaman. Ama otur bir şuraya konuşalım artık İpek.
Ben seninle konuşacağımı konuştum anne. Yurda gidiyorum. Sabah internetten de başvurumu yaptım.
Defolup gideceğim bu evden.
Yurtta da yer yoksa sokakta yatacağım.
Aa, nasıl ya sokakta yatacaksın ya? Delirdin mi sen ya İpek? Sen sokakta yatarsan biz yatakta nasıl yatacağız? Yatamayız ki. Öyle değil mi? Allah Allah ya.
Ay, Allah aşkına sen bir dur Kadir ya. Sen hani gezmeye gitmiyor muydun? Hadi.
İpek istersen ben gitmeyeyim. Ben sana komiklikler falan yaparım. Ha? Seni güldürürüm, fıkra falan falan anlatırım. Eşeğe ters binen adamın şeylerini anlatırım sana. Hocanın Nasrettin'in. Olur mu?
Ah canım dayım benim ya. Nasıl da kapandın üstümüze.
Evet gördün değil mi Türkan? Fevzi böyle bütün birliklerle saldırıya geçince ben kalkanlarımı devreye soktum ya. Biliyorsun değil mi?
Hadi git dayıcım sen. Halama da iyi geliyor zaten. Hem o da bütün gece başımdaydı zaten.
Oo. Tamam gideceğim tamam. Gideyim mi Zeyno ben?
Git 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 babacığım hadi.
Hadi.
Bir teyakkuz halinde kalkanlar fora. Hala çok güzelsin korkma. Toz kaçmıştır gözüne. İnşallah bismillah. Göreceğim ben seni, bulacağım ben seni melek inşallah bismillah. İnşallah bismillah. Anam, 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 anam sizlerim ben. Ben sizin de mamanızı vermedim ya. Özür diliyorum ya. Çok pardon ya. Çok pardon.
Baba, Nimet abla inmiş.
Tamam tamam geliyorum. Hadi iyi şanslar bana.
Hadi baba.
Geldim. Oh, hayt, hayt, elinde su var.
Ya sen hep geziyorsun ya artık ben de bari babamın arkasından su dökeyim.
Ya tabii. Hep sen geziyorsun, ben döküyorum. Bu sefer ben gezeyim, sen dök değil mi?
Olsun sen gez ben dökerim arkasına.
Dur dökme bir dakika. Tı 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 tı. İstediğim insanı ben bugün göreyim tamam mı? Elem tere fişkem gözlere şiş. Şiş. <laughs> Hadi, hadi. Hadi uğurlu suyu dök, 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 dök.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Uğurlu suyu döktü, gel uğurlu suyu.
İkimize de uğur getirsin.
Evet ben Meleği göreceğim biliyor musun?
Kadir abi bak, melek demek yok. Melek demek yasak. Bak sakın abi daha götürmem sana yemin ederim.
Ya tamam ben Zeyno'ya bile demedim bir şey ya.
Abi de deseydin.
Ama ben yasağı göreceğim bugün biliyorum, uğurlu su döktük çünkü.
Hayır, yasak yok, melek yok. Melek yok, yasak. Hayır, melek yasak.
Tamam tamam ben şimdi var ya yasakla Zeyno'yu buluşturacağım biliyor musun? Düşünsene annesiyle tanışacak Zeyno. İkisi de çok mutlu olacaklar ama.
Melek yasak, yasak, melek, melek yasak, melek, melek yasak Kadir abi. Hadi gel biz gidelim. Bak ne diyeceğim. Vallahi billahi vapuru kaçırırsak yasağı da göremezsin, meleği de göremezsin.
Tamam tamam vapurla mı gidiyoruz?
Vapurla gidiyoruz.
Ama yanaşmadan atlayalım tamam mı?
Hayır düşeriz denize.
Sen düş ben düşmem. <laughs>
Ben de düşeceğim.
Baba ya bir de kendine gömlek beğenememiş ya. Yakışıklı babam benim.
Zeynep!
Dede.
Kızım sen benim bu tansiyon hapını gördün mü buralarda bir yerde.
Yok vallahi dede görmedim ya.
Nereye koydum ben bunu ya? Yine oraya aldım. Tövbe eder olsun. Dur bakayım şuna.
Ay o kadar yedim içtim anladım tabii. Nasıl çıktım?
Efsanesin Müjde. Son tur hadi sık dişini.
Şöyle bir de sırt üstü çeksene beni de. Aa, Sitare. Canım. Ay şu kuafördeki kudubetler yokken iki lafın belini kıralım gel. Ha tıkaç var. Tamam canım ben buralardayım konuşuruz. Çekiyor musun? Biraz sırt üstü.
Ama andolsun o baban tövbe etmeden bir daha benim elimden bir bardak su içemeyecek. Vallahi bak. Ama sen de bana şu işin doğrusunu söyleyeceksin İpek. Bak adam 1000 tane laf duymuş oradan buradan. Yok sevgili demişler, yok arabayla geziyor demişler, yok bilmem ne demişler.
Yalan diyorum anne, yalan.
Kızım neden yalan konuşuyor senin hakkında koskoca ajans? Nereden biliyorlar seni, nereden tanıyorlar İpek? Yani kimin ne derdi var seninle?
Koca ajans falan değil, tamam mı? Bir kişi. Benimle uğraşan sadece bir kişi var.
Bak bak hayatım. Tam burada. Şipşak. Hiç öyle filtre falan yok. Nasıl özgüven?
Çok hoş.
Ya diyorum ki böyle spor, fitness, sosyal yaşam, kalite. Ben de mi girsem bu işlere, ne dersin?
Bu işler derken?
Hayatım, geçen gün Nişantaşı'nda bizim Dila'yı gördüm. Elinde binlerce paket. Hepsi hediyeymiş. Ya ben zamanında bu sosyal medya işlerine burun kıvırıyordum ama şimdi elimi sallasam fenomene çarpıyor. Hem de dev dev paralar kazanıyorlarmış.
Hayatım yani o paralar öyle o kadar kolay kazanılmıyor düşündüğün gibi. Zaten öyle her elini çarptığında da vermiyorlar o paraları.
Ya ben zaten işin parasında değilim ki. Ya beni işin aurası çağırıyor. Böyle çok genç işi geliyor bana sosyal medya. Yakıştırıyorum yani kendimi. <laughs> Sen de bu işin erbabısın sonuçta. Bir kahve içelim de bana birkaç tüyo ver ha, ne dersin?
Ay müş, çok isterdim ama hastane randevum var biliyorsun malum Ardıç.
Biliyorum hayatım ya.
Ya.
O kadar üzüldüm ki. Nasıl takip ederdim ben dünya turunu? Ay çok fena bir hastalık bu, biliyorum. Benim rahmetli babam da iflastan hemen sonra yakalanmıştı bu hastalığa. Ha, gerçi onunki demanstı, biraz daha farklı oluyor galiba ama... Ben Bursa'ya gittiğimde beni tanımamıştı biliyor musun? Hoş. Beni evlatlıktan reddettikten sonra hasta olmasa da tanımazdı ama.
Sabah sabah yani demanslar, evlatlıktan reddedilmeler falan aklımı uçurdun.
Hayatım ben de hikaye bitmez. Neler anlatırım sana neler. Ama sakın sosyal medyaya dolama beni.
Ay pardon canım. Ay yok yok. Sen bana hiç anlatma en iyisi. Hiç anlatma, hiç o riski alma. <laughs> Çok pardon. Alo. Zeynepciğim merhaba, iyi ki aradın.
Müsait misiniz Sitare Hanım?
Söyle canım, müsaitim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sitare Hanım, benim sizinle çok özel bir şey konuşmam lazım. Ama öyle telefonda olmaz. Bugün müsait misiniz acaba?
Bir terslik mi var? Ozan'la mı ilgili?
Yok yok, Ozan'la hiçbir ilgisi yok.
Doruk'la mı ilgili?
Yok yok canım, hiç onunla hiç alakası yok.
Aa bir saniye. Baban iyi değil mi? Babanla ilgili bir sorun yok.
Hayır hayır, babam gayet iyi, merak etmeyin.
Hayatım sen <laughs> bana çok gizemli geliyorsun şu an. Şöyle yapalım. Benim hastane randevum var. Öğleden sonra ben de buluşalım olur mu? Bekliyorum seni.
Tamam olur. Tamam çok teşekkür ederim. Ya, hayır hayır hiç arabaya gerek yok. <laughs> Tamam peki tamam teşekkürler.
Hoşça kal.
Bir problem yok değil mi?
Yok canım yok.
İpek yeme artık şu tırnaklarını. Gidip konuşacağım işte. O adi yalancı ağzının payını alacak. Benim kuzenimle uğraşanla ben de uğraşacağım.
Ben de zaten sen konuşacaksın diye tırnaklarımı yiyorum. O Mine kadının kaç yıllık asistanı, sağ kolu falan yani. Şimdi benim yüzümden Sitare Hanım'la aranız açılırsa...
O yalancı bizim aramızı açamaz. Sen merak etme. Tamam mı? Ben Sitare Hanım'la konuşacağım. Sen de Salih'le konuşacaksın ama. O ikisi de kime güvendiklerini öğrensin. O yalancı da öyle arkadan atıp tutmanın bir bedeli olduğunu öğrenecek. Peki merak etme.